ifadesinde var bu detay.
Orada onu görme...
Yeter Hanım'ın ifadesi. Yeter Hanım söylüyor ifade.
Bak
Çocukları aldım dışarı çıktım diyor zaten.
Eğer çocukların gözünde de yapmayalım. Çocuklar görmesinden aldı çıkarttıysa ne olacak?
ya gündüz gündüz.
Gündüzü demiyorum. Sen gittikten sonrayı söylüyorum Savaş. Sen 3'te gidiyorsun. 6'da Nuran'ı görüyor, muhtar görüyor.
Tamam.
Sonra saat 7 gibi. 7.30-8 daha hava kararmadan, tamam mı? Senin iki tane çocuğunu annen gezmeye çıkartıyor. Annen çıkar evde babanla senin karın yalnız kalıyor.
Tamam. Yo, babamın nereden biliyorsunuz evde olduğunu?
Çünkü onun kaçıp da gidecek, uğra
Var evde.
Kim görmüş?
kaçıp da gidecek bir yer. Çünkü o ne olduysa orada olmuş.
Ya Savaş, Allah'ını seversen hala diyorsun ki ben annenin savcının önünde, hakimin önünde itirafı var ya.
Olmuş.
Diyor ki öldürdü. Sonuçta tamam mı, öldürdü. Arkasından diyorsun ki tartışma çıktı. Diyelim ki senin dediğin gibi oldu. Bir tartışma sonucunda yanlışlıkla öldürdü. O zaman jandarma arasaydı, tamam mı senin baban? Madem öyle başka birini arasaydı.
Tamam bak ben size okuduğumu anladınız mı?
Ya da ambulansı, ya başına vurmuş kadıncağız.
Orada demek ki orada Meryem de var.
Ya belki de ya hayır, ben
Öyle yerine vurdu.
Bak Meryem de var orada.
başka bir şey söylüyorum. Ben sana daha korkunç bir şey söylüyorum. Başını vurdu, belki kız hala yaşıyor. Baygın bir halde onu alıp götürüp canlı canlı belki de orada kız öldü. Yani can çekişe çekişe öldü, bilmiyoruz. Senin baban ne ambulansı arıyor ne jandarmaya haber veriyor. Hiçbir iyi niyet yok. 3 yıl boyunca da saklıyor.
Aslında arabaya da benim yanıma getirseydin onu onlara niye bıraktın da?
Ay, hiçbir iyi niyet yok Savaş.
Yok yok, iyi niyet yok.
Ya ben yine söylüyorum.
Halletmek için, onu halletmek için. Onu halletmişler, onu halletmişler.
Ben
Ve senin baban ne
O ölmüş.
yine söylüyorum bu kadın hani gözümle gör.
yapıyor biliyor musun? Bak Savaş, senin baban bir de ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
İşin acı olan tarafı şu. Sanki senin eşin ondan sonra pencereden kaçmış gibi plan yapıyor. Çocuklar oraya taşınıyor. O odada uyutuluyor. Onların dediğine göre arkasından sanki o duvarda ayak izi varmış gibi izler yapılıyor. Arkasından kızın başörtüsünü alıp bak kafasından da cesetten de başörtüyü alıyor, oraya koyuyor. Sanki Nuran kaçıyormuş gibi, sanki başka bir erkeğe kaçıyormuş gibi baban bir senaryo çiziyor ve babanla annem beraber bunu 3 yıl boyunca oynuyorlar. Acı olan bu değil mi Savaş?
Ben de size karşı şunu söylüyorum, bu sizin iddianız. Ben net konuşurum.
Onun iddiası bak 3 sene diyende bak bu şeyler hep adalet yerini buluyor.
Ben elimde delil, kanıt olmadan, ben elimde delil kanıt olmadan hiçbir şey demiyorum. Adalet yerini bulacak zaten zamanı gelince, az kaldı. Şu avukat bir işi devreye alsın, her şey ortaya çıkar.
Peki Savaş, bir şey söyleyeceğim. Senin avukatın da şu anda bak dosyada gizlilik kararı olduğu için senin avukatın da şu anda ifadeleri alamaz.
Ben yine söylüyorum, benim
Alamaz Savaşçım. İfadeleri alamaz. Bir iddianame yazılacak ve iddianame mahkeme tarafından kabul edilecek. Mahkeme bu iddianameyi kabul ettikten sonra duruşmalar başlayacak. Arkasından ondan sonra da gizlilik kararı kalkar ve sen de ondan sonra annenin ifadesini zaten duruşmalarda bunların hepsini görürsün. Tamam mı Savaşçım?
Ya avukat ne diyecek? Bu evde bir kayıp olmuş. Bu ölü bu evden bu kayıp şey var. Avukat ne yalan söyleyecek acaba? Acaba o avukata inanılacak mı o zaman nasıl? Ne diyecek?
Hayır, avukat...
Ya burada cinayet işlenmiş. Nasıl bir avukatmış bu avukat da, o avukatın karşısına ben de çıkarım o zaman.
avukat yalan söylemeyecek.
O zaman o avukatın karşısına ben de çıkarım.
Avukat yalan söylemeyecek.
Ben de sesleneyim.
Çünkü
Savcımız izin vermesin, müsaade etmesin öyle bir avukata. Çünkü cinayet burada işlenmiş. Nasıl avukatmış şu?
Avukat
Kayıtlara çıkmış.
Avukatın,
3 kere 3
adaletli olmalı lazım.
hayır, avukat herkesi savunmak zorunda.
Allah Allah konuştursun beni ya.
Herkesi savunur.
Kayıtlara çıkmış.
Avukatın görevi o. Niye avukat var o zaman?
Ya kayıtlara çık.
Avukat her şeyi savunur.
Ya kayıtlara çık.
Ama nasıl yok
Didem Hanım kayıtlara
Dur Savaş bir şey söylüyor.
diyecek?
çıkmışsa
Nasıl yok diyecek? O cinayet orada işlenmiş.
Ya Savaş, sen avukatı boş ver de Savaş.
Allah'ım yarabbim. İşlenmiş. Gözünde gördün mü?
Yok.
Gözünde gördün mü? Söylesene bakayım.
Görmedim mi? Yok. O zaman sen söyle doğruyu da biz bilelim.
Ya bu kadın bir kere kaçmış, iki kere kaçmış, üçüncüye kaçmış. Beni ne ilgilendirir?
Ana o ya tamam orada kaçmış kaçmış ama o da yine demek ki bir şeyle sezmiş de kaçmış.
Ben yine söylüyorum ya.
O kendi kendiye gitmemiş öyle.
Savaş bir daha kayıtlara girsin.
Şeyle gitmemiş.
Gerekirse 100 defa kabullenmen çok zor biliyorum.
Neyse, neyse açmış. Ya şunu da söyleyeyim.
Ama annen diyor ki benim kocam Cemal benim gelini öldürdü diyor. Cesedi de almış sırtlamış götürmüş sanki böyle çöp atar gibi atmış canım.
Ya bunu bak ben de bunu tamam ben de diyorum ki bunu ne durumda verdiğini bilmediğim için avukat tuttum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ha.
Gerçekten emin olsam avukat bile tutmam.
Tamam Tunca Hanım bir şey söylüyor.
Ben de ne durumda verdiğini, nasıl verdiği o ifade bilmediğim için avukat tuttum.
Savaş, şunu hatırlatacağım.
Cümlesi bitirsin cümlesini. Evet buyurun.
Savaş, şunu hatırlatacağım. Sağlık kontrolünden geçirildikten sonra hakim ve savcı karşısına çıkılıyor.
Ve şu, evet.
Dolayısıyla verdiği ifadelerde hiçbir sıkıntı olmaması gerekiyor.
Aynen öyle Savaş'cığım. Yani sen biliyorum kabullenmek çok zor Savaş. Yani haklısın. Sen yani
Yok kabullenmek değil Didem Hanım, bak ben yine söylüyorum. Bazı yani duyduğumuz şeyler de var ama kanunu mu kanunsuz mu onu bilemem ben. Onun için ben avukatımla konuşacağım. Avukat zaten bana söyler, bu yanıtları verir. Ya suçsuzlarsa ben yine söylüyorum ömür boyu yatsınlar.
ha senin avukat da şunu mu söylüyor?
Ama suçsuzlarsa niye yatsınlar bedavaya?
Ha senin avukat şunu mu söylüyor? Savcı bu ifadeyi zorla aldı. Mahkeme başkanı da zorla kabul ettirdi mi söylüyor? Bir avukat bunu söyleyemez. Senin avukat bunu mu söylüyor?
Yok benim avukat öyle bir şey söylemiyor.
Bunu mu söylüyor?
O avukat öyle bir şey söylemiyor.
Ben de burada sayın savcımıza ve sayın hakimimizin avukatı bu dediğini de onların takdirine bırakıyorum.
Yok avukat öyle bir şey söylemiyor.
Ha söyleyemez çünkü.
Avukat öyle bir... Yok söylemiyor avukat.
Ha, Savaş bak yarın Savaş.
Ben bildiklerimi avukata söyleyeceğim diyorum. Avukat da ona göre yol çizecek.
Yarın Savaş köyde annenin anlattığı yerde, gösterdiği yerde bir kazı çalışması yapılacak. Annen o kadar yer tarif ediyor yani.
Tamam.
Bir kazı çalışması yapılacak.
Tamam. Çıkmazsa ne yapacaksınız?
Yazık günah. Nasıl? Annenin ya onu buluncaya kadar devam edecekler.
Çıkmazsa mesela kadının psikolojisi bozulduysa
O ceset öyle ya da böyle bulunacak yani.
O zaman anneannem baban ne yaptıysa anneannem babanı da
İyi, onu da geçtim.
ya
oradan çıkaracaklar, götürüp göstertirecekler yerini.
tam tersi işte orada çıktığında camdan başkasıyla kaçıp gittiyse ne olacak?
Şunu mu söylüyorsun?
Ondan sonra ortaya çıkarsa
Tıpkı Mustafa gibi. Şunu mu söylüyorsun tıpkı Mustafa gibi?
O zaman biliyorsan şüphen varsa söyle şeysin biz.
Ceset yoksa, bir dakika dur dur. Ceset yoksa cinayet de yoktur mu diyorsun? Haklısın. Burada ama burada bir itiraf var.
onu ben söylemiyorum. Onu ben söylemiyorum.
Mustafa da itiraf etmedi. Fatma da itiraf etmedi. Fatma kaçtı. Haklısın. Onlar da anne baba. Ama burada senin annenin itirafı var. Bunu hatırlatırım sana. Annenin itirafı var. Hem savcının önünde hem de mahkemede.
Tamam işte ben de diyorum ki
Yani babalar gibi itirafı var yani.
Tamam ben de diyorum ki işte bunu tamam bunu araştıracağız bize diyorum işte. Ben de bunu araştıracağım. Sonuçta hakkım mı araştırma hakkım. Ha suçlularsa ömür boyu yatsınlar. Ama benim burada ilk önceliğim bu.
Peki ben şunu merak ediyorum. En sonunda hazmettin ve buna özür dilerim, ben sorumu sorayım.
Bak Didem Hanım bir şey söyleyeyim ben size. Ben bir şey söyleyeyim bak.
Bir dakika unutma lütfen. Özür dilerim. Şimdi en sonunda hazmettin.
Tamam.
Ya bunu hazmetmek de çok zor bir şey, kabul ediyorum. İnanmak da zor. Bir insanın annesi babası. En sonunda hazmettin, inandın ve gördün ki işte bu cinayeti kabul ettin yani. Baban ve annen işte saklamışlar, işlemişler falan. Sen onları ziyaret etmeye gidecek misin?
Ablacığım silerim o anda silerim.
Hı. Çocukları ne yapacaksın?
Umurumda olmaz. Umurumda olmaz. Çocuklarım benim zaten abla. Aslan gibi dağ gibi babaları var.
Gördün mü?
Çocuklarım rahat olsun.
Çocuklarını gördün mü hiç?
Gördüm.
Ziyaret.
Kucağımdan inmiyor yavrularım.
Annelerini sormuyorlar mı?
Gördüm gördüm.
Bildiğim kadarıyla Meryem annesinin yolunu gözlüyormuş. Ha?
Ben Didem abla beni orada tanıdığın kadarıyla hani tanıyorsun beni ne kadar çok iyi az çok. Ben bu konularla alakalı hiçbir şey sormam. Onlar da bana sor. Zaten oğlum bilmiyor. Ha, oğlum mesela yanında karşınızdakine neler sayıyor da.
Meryem biliyor. Bak Meryem biliyor ama.
Oğlum bile karşınızdakine neler sayıyor neler.
O Meryem, o küçük çocuğu bu, bak küçük çocuğa bu işleri alet etme, yazık günah. O da yarın bir öbür gün mahkeme yapıldıktan sonra
Ben bir şey demiyorum işte. Ben bir şey demiyorum.
babaannesi dedesi ceza aldıktan ve cezaevinde kaldıktan sonra büyüyecek ve görecek ki dedesi ve babaannesi annesini öldürmüş. Sen o çocuklara nasıl izah edeceksin ya, gözünü seveyim Savaş.
İşte bak ben de şunu diyorum Didem Hanım ben de şunu söylüyorum. Silerim diyorum silerim. Öyle bir dede babaanne olmaz. Bu iş gerçekten yapıldıysa diyorum. Anlamıyorum siz de beni. Benim burada bak amacım şu.
Annenin dediğine göre.
Tamam kazala mazala bir şey yapmış olabilir diyorlar ya.
Evet.
Ben onu bak avukat halledecek. Ben halletmeyeceğim. Benim işim değil o. Benim zoruma giden şu.
Bak Savaş, kaza olmaktan çıkmış, 3 yıl boyunca plan yapmışlar.
Taciz, istismar.
Bak bu cinayetin bir nedeni olmalı.
Tamam. Didem Hanım o avukat işi benim işim değil.
Anne babam bu cinayeti neden işledi? Bana onu söyler misin? Sen çocuk meselesi yüzünden olamaz bu cinayet.
Benim bak yine söylüyorum. Benim onunla alakalı bir bilgim yok. Benim buraya çıkmamın nedeni babamı zan altında bıraktınız. Bak ötekini söylemiyorum. Sadece istismar, taciz olayı. Benim babam böyle bir insan değil. Köyde bütün millet diyor. Bütün millet. Ben yaparım ondan şüphelenmem. Ya böyle bir adamı ne hale düşürdünüz siz ya?
Bak Savaş, bir şey söyleyeceğim sana.
Ha, elinize kanıt varsa kanıtı gösterin bana.
Biz iddiaları gündeme getirdik.
Bak kanıtı gösterin bana tamam diyeceğim. Ama o adam
Annenin köydekiler de yani bak Nuran nerede senin baban orada. Nuran nerede senin baban orada. Gelini böyle takip edince köyde dedikodular çıkmış.
yalan, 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 yalan işte.
Tamam mı?
Yalan abla yalan.
Şimdi bana bak şöyle söyleyeyim Savaş.
Yalan.
Savaş şöyle söyleyeyim. Sen dedin ya ben Meryem'e işte.
Siz dediniz ki dur ben söyleyeceğim dur.
Ha.
Siz dediniz ki bak siz dediniz ki işte birinci gitmesinde Cemal'ın yüzünden. Cemal orada yoktu. Sığınma evine gitti Cemal'ın yüzünden. Cemal orada yoktu.
Köyde bir tek Cemal'ın yanından gitti. Benim babam zaten öteki gelin de yanında kaldı. Geldi burada yengemin yanında kaldı.
Ya özür dilerim ama Savaş hala neyin derdindesin?
Bir sürü insan var köyde. Hiç kimseyi taciz etmeyecek de eşime mi öyle yapacak?
Babam taciz edecek bir adam değil ama cinayet işleyecek bir adam mı diyorsun yani?
Ablacığım
He? Hangisini cinayet işleyecek bir adam mı diyorsun?
onu bak onu da yapamaz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Taciz etmez ama öldürür.
Onu da yapamaz. O, bak onu da yapamaz.
Taciz etmez ama ortadan kaldırır.
Yani taciz işi, siz taciz
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya onların yaptığı belli belli.
işini nasıl böyle ortaya attıysanız temizleyeceksiniz.
Karı değil diye sen bunu sokmasan böyle olmayacaktı. Ha sen demek ki önceden bir şeyi bir kelimeyi kaldıramadı.
Bir de bir şey soracağım Didem Hanım, bir şey soracağım.
Ondan yaptılar. Onu demek istiyor.
Bu senin karın iki defa evden niye gitti?
Aklıma takılan bir şey soracağım bir de ben.
Senin karın bir defa iki defa niye evden gitti? O zaman köydeyken niye evden kaçmaya çalışıyor? Acaba babandan mı kaçıyor? Hiç düşündün mü Savaş?
Tamam söyleyeyim onu da.
Ha.
Yok onu da söyleyeyim ben. Hani kimden aldığım bilgiyi yalan artık doğru bilemem. Bilgiyi söyleyeceğim sadece. Yalan söylediler bana, doğru söylediler bilemem. Ben duyduğumu söyleyeceğim. Şizofren hastası dediler. 3 kere hastaneye götürülmüş. Birini ben götürdüm. İkisi daha önceden götürülmüş. Kullandığı ağır ilaçlar varmış. Bana bunu söyleyen size söylemesi lazım o zaman.
Ya devlet